Artık şu ben asgari ücretle çalışmak zorundayım, bu benim kaderim duygusundan çıkın. Ben ne yapabilirim'e odaklanın. Ben ne yapabilirimden başlayın. Burada bir planınızı yapın, bir kendinize bir iş planı kurun. Yavaş yavaş kendi işinizi yapmaya başlayın. Dünyanın her yeri sınırsız fırsatla dolu. Bu süreç zaten sizin kendinizi geliştirdiğiniz, kendinize yatırım yaptığınız bir süreç olacak. Ve işin sonunda emin olun ki artık şunu diyeceksiniz ki benim aslında gerçekten bir ücrete bağımlılığım yokmuş. Ve bu noktada gerçekten asgari ücretle geçiniyorsunuz şu an, değil mi? Öyle ya da böyle. Bir ek iş kurdunuz, oradan biraz para akmaya başladı. Lütfen bu parayı yatırıma ayırın. Bu parayı günlük giderlerinize ayırmayın. Çünkü siz normalde sadece asgari ücretle geçiniyordunuz. Aynı sıkıntılarla devam edin. Gerekirse 10 yıl. 10 yıl dişinizi sıkın. Bu sürede de yatırımcılığı öğrenin. 10 yılda gün gün, hafta hafta, ay ay, yıl yıl paralarınızı yatırım araçlarında biriktirin. İzin verin bileşik faiz biraz sizdeki o yükü alsın. Sizin yerinize zaman, dünya üzerindeki şirketler çalışsın. Sizin paranızı büyütsün, sizin için çalışsın. Siz de o arada hem işinizi hem kendinizi geliştirin. Bu 10 yıllık sıkı sürecin sonunda emin olun hepiniz bana dua edeceksiniz. Çünkü gerçekten yatırımcılık bir kültür arkadaşlar. Bu kültürü algıladıktan sonra aslında bir sistemin sizin için çalışmasının ne demek olduğunu anlayacaksınız. Siz oturduğunuz yerde oradaki finansal dijital rakamlarınızın tek tek değiştikçe aslında bu gittiğiniz yolun ne kadar doğru olduğunu anlayacaksınız. Şimdi bana şunu söylemeyin. Ya borsa, işte Türk borsası, işte kumar yeri, yok oyun alanı, işte tahtacı şunu yapar. Böyle bir şey yok. Her oyun alanı da dahil olmak üzere. Her şey bir hikayeye bakar. Doğru bir hikayeyle başlarsanız, hikayenin gerekliliklerini doğru zamanda yerine getirirseniz ve bu sürede kendinizi bir adım dahi olsa her gün geliştirecek şekilde çalışırsanız, bakın 10 sene içerisinde kimse önünüzde duramaz. Bu söylenen bahaneler, onlar bunlar birçoğu insanların oturup gerçek anlamda bir şey hakkıyla çalışmamasından oluyor. Hepimiz hızlı zamanda hızlı büyük paralar istiyoruz. Ondan oluyor.